Her şeyi ben kullandığım için biyolojide.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ve önemli değil, gitmez.
Gitmesi önemli değil.
Ben onu da evden içindeki reflektörden geç çıkarsam.
Koyduğumuzda deney sonuçları bu şekilde bulduk.
Etkinliği nasıl? iki bin on yedi yılında e, sentezlediğimiz bu malzemelerimiz organik ve metal içeren organik bileşiklerin e, biyolojik aktivitelerini incelerken e, asetilkolinesteraz, bütülesteraz enzimi, e, karbonik anhidraz enzimi üzerindeki etkilerini de incelemeye başladık. Bu Alzheimer hastalığında özellikle e, Alzheimer hastalığına neden olan asetilkolinesteraz enziminin inhibit, inhibe edilmesi önemli. Bu hastalığın tedavisinde kullanılan ilaçlar belli bir düzeye kadar bu e, etkiyi gösterebilmektedir ve yan etkileri de çok fazladır. Biz de bunun üzerine e, yan etkisi daha düşük olan ve daha etkili, daha uzun süre etkisini gösterebilecek ilaç etken maddelerini sentezlemeye başladık. Bunun üzerindeki çalışmalarımız da devam etmektedir.
Evet, bileşiğimizi sentezledik. Son aşamaya geldik. Karakterizasyonlarımızı yaptık. iki bin on yedi yılında başlayan bir çalışmamızda iki bin on sekizde yayına dönüştü. Ee, Bu yayınımız iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda özellikle bu konuda yaptığımız yayınlarımız uluslararası makaleler olarak her biri neredeyse yüzün üzerinde, bir iki tanesi hatta yüz elli civarında atıf aldı. Bu kadar kısa sürede bu kadar çok atıf alması da tabii önemlidir. Yaptığımız sentez çalışmalarını biz özellikle asetilkolin olarak bildiğimiz bir molekül ki bu molekül e, sinirlerde, sinir uçlarında, hatta sinirden e, ilgili organa kadar e, biyo elektriksel akım dediğimiz akımı iletilmesinde çok önemli rol oynayan bir ester molekülün kendisi. E, vücutta sentezlenen asetilkolin esteraz dediğimiz enzim ise bu asetilkolini parçalayan bir yapı. Asetilkolin parçalanınca da vücudun o elektrik iletimi dediğimiz kısmı zarar görmüş oluyor. İşte bu da Alzheimer'a veya diğer bazı hastalıklara da sebep olabiliyor.
İlhami Hoca'nın da katkısıyla biz sentezlediğimiz moleküllerin e, piyasada e, ticari olarak satılan ilaçlara göre daha etkili olduğunu gördük. Bazı sitotoksite deneylerimizde de e, yan etkilerinin de az olabileceği öngörüsünde bulunduk ve bu çalışmalarımızı hızlandırmaya başladık. iki bin yirmi dörde kadar otuzun üstünde akademik çalışma yaptık ve neredeyse iki yüz civarında farklı molekül sentezledik. Bu moleküller organik temelli ya da organometalik dediğimiz organik yapılara metal bağlayarak yaptığımız bileşikler, özellikle organik temelli olduğunu bildiğimiz bileşiklerden çok daha e, faydalı sonuçlar gördük. E, bu aşamadan sonra e, Gaziantep Üniversitesi Fen Fakültesi'nde bulunan e, Profesör Doktor Tuğba Taşkın Tok hocamızla iletişime geçtik. Bu yaptığımız çalışmaların bilgisayar üzerinde e, yapılarak, yani bilgisayar programlarında e, enzim ve substrat etkileşimini bize e, simüle etmesini rica ettik. Hocamız yaptığı çalışmalarla bizim sentezlediğimiz moleküllerin gerçekten e, yaptığımız deneylerle e, benzer sonuçlar verdiğini ve teorik çalışmalarla deneysel çalışmaların uyumlu olduğunu da bize söyledi.
Her şeyi ben kullandığım için biyolojide.
Gördük ki moleküllerimizin çoğu gerçekten etkili moleküller, ancak aralarında birkaç tane çok önemli e, piyasadaki ilaçlardan çok daha etkili olduğunu ve yan etkilerinin de daha az olduğunu gördüğümüz bazı moleküller üzerine yoğunlaştık.
Gitmesi önemli değil.
Özellikle sentezlediğimiz moleküllerin hayvan deneyleri üzerinde, Alzheimer hastalığı üzerinde, hayvanlar üzerinde yapılacak olan deneyler için e, bu alanda çalışan, akademik olarak da e, etkili ve yetkili olan tüm akademisyenleri projemizde görmek isteriz, birlikte çalışmak isteriz ve onlarla daha iyi bir sonuca ulaşmak isteriz. E, yapacağımız bu çalışmalarla e, bu hastalara bir şekilde şifa olmaya ya da onların sıkıntılarını gidermeye katkı sunmak isteriz. E, sentezlediğimiz molekülleri e, hayvan deneyleri üzerinde, hayvan modeli üzerinde deneyler olarak e, çalışmak isteyen tüm akademik birimlere projemizde yer vardır.